Korkuya ve ürpertiye düşmek suretiyle kendisini hazırlaması lazım. Böyle bir Allah'ın muradı, böyle bir iradesi, arzusu tahakkuk ederse ne olur? İşte burada Rabbimiz kendi kanununu haber veriyor. Geçmişte olduğu gibi şimdi de aynı kanun tatbik edilebilir. Rabbimiz dilerse o kanunu iyi bilmek lazım. Kanunu, yani kavimleri, memleketleri yok etmek hususunda Allah'ın değişmez kanunu, değişmez prensibi nedir? Ayet-i kerime onu açıklıyor. Devam ediyor. En nühlike karyeten, bir memleketi helak etmek istediğim zaman emerna mütrefiha, oranın ileri gelenlerine, başta devlet başkanlarına, başta sivil yönetimin başındaki zata, ülkenin başında kim varsa, Cumhurbaşkanıysa Cumhurbaşkanına, askeri idare varsa konsey başkanına, genelkurmay başkanına, en yüksekteki adam, mütrefiha, en önde, en ileride gelen adamlara, sonra iktisaden zengin olanlara, ekonomik gücü olan insanlara, varlığı, serveti, şöhreti, imkanı ve elinde çok büyük selahiyetler bulunan insanlara, o memleketin ileri gelenlerine, o memleketin başkanlarına, o memleketin önde gelenlerine, o memleketin eşrafına, o memleketin zenginlerine emir veririz. Emerna, emrederiz. Bir dizi emirlerimiz olur. Emirlerimiz olur. Mesela günde 5 vakit namaz kılın deriz. Helak etmek istediğimiz memleketin en önde gelen adamlarına, en yüksek makamda bulunan başkanlarına, bakanlarına, en tepede olan insanlarına emirler veririz. İslam'da Allah'ın emirlerinin imandan sonra en büyük emir nedir? Siz söyleyin, namaz. İmandan sonra en mühim, en birinci, en önde gelen Allah'ın emri namaz mıdır, değil midir? Namazdır. Namazdan evvel hiç şey bulamazsınız Kur'an'da. Evvela namaz kılmalarını emrederiz diyor işte emir. Emerna, emrederiz. O ülkenin en yüksek makamında bulunanlarına, En ileride olanlarına, en zengin olanlarına, mütref demek serveti sınırsız adamlar, mülkiyetleri çok olan adamlar. Mütref kelimesi lügatte çok zengin bir kelime. Bir hayli tefsir kitaplarından baka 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 kelimenin bütün şumulünü tespit ettim. Mütref. Emrederiz. Yani mükellef tutarız. Emirlerimizle onları mükellef tutarız. En azından demin dediğim gibi birinci sırada namaz kılın deriz. O ülkenin en başında. Bir zamanlar 1980'de 12 Eylül hareketini yapan generaller vardı biliyorsunuz. Bir tanesi de başlarına geçmişti. Konsey başkanıydı. Adana'da yaptığı bir konuşmada bütün cümle alem duydu, dinledi. Adana'da yaptığı konuşmada demedi mi? İmam olacakmışım da cuma namazını kıldıracakmışım, şu ahmaklara bakın diye konuşma yaptı. Ve kahkahayla güldü alay edercesine. İmam olacakmışım da namaz kıldıracakmışım, şu dangalaklara bakın ha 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 şeklinde korkunç bir alayla, hakaretle Adana'da konuşma yaptı ve tarihe geçti. Bu adamdan daha büyük kafir var mı? Bu generalden daha büyük din düşmanı var mı? Allah diyor ki bir kavmi, bir memleketi helak etmek istediğimiz zaman emerna mütrefiha, emirlerimizi evvela o ülkenin en yüksek makamındaki adamlara göndeririz. Görüyor musunuz? Peygamberler de öyle. Peygamberler peygamber olarak gönderildikleri ülkelerin evvela hangi makamıyla boğuşmuşlardır? Hepiniz biliyorsunuz ki bir peygamber hangi ülkeye, hangi bölgeye, hangi kıtaya peygamber gönderilmişse o ülkenin yönetiminin başındaki insanla kapışmıştır. Hazreti İbrahim kiminle kapıştı? Nemrut'la. Ülkenin en yüksek makamındaki adam Nemrut. Hazreti Musa kiminle kapıştı? Firavun ki memleketin yönetiminin başındaki adam. Bakın bak peygamberler de aynı şey yapıyor. Ve daha nice peygamberler bu şekilde. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın kanunu şudur. Namazdan, namaz emrinden, oruç emrinden, hac emrinden, zekat emrinden, cihat emrinden, Evvela birinci sırada fakirleri değil, zenginleri sorumlu tutuyor. Evvela yönetilen insanları değil, yönetici insanları Allah sorumlu tutuyor. Kanunu bu Allah'ın. Bakın nereden geliyor? Kanun. Öyle bir kanun ki işte bir memleketin helak edilmesinin sebeplerinin başında geliyor bu. فَاِذَا اَرَدْنَا اَنْ نُهْلِكَ قَرْيَةً اَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا. Ayet dehşet ifade ediyor. Bir ülkeyi, bir bölgeyi, bir beldeyi, bir coğrafyayı, bir kıtayı ortadan kaldırmak, helak etmek, yok etmek istediğimiz zaman evvela emirlerimizi o memleketin başındaki adamlara, yöneticilere, generallere, cumhurbaşkanlarına emrederiz. Namaz kılın, İslam'ı tatbik edin, İslam'ın hükümlerini uygulayın. Şimdi demek ki bu ayeti kerimeye göre bir ülkede bir memleketin helak olmaması için, bir memleketin yıkılmaması, yok olmaması, ortadan kalkmaması için o ülkenin başındaki adamların hepsi İslam'ı yaşayacak en yüksek makamdaki adamlar. Ayet bunu istiyor. Eğer şu memlekette zerre kadar fikir hürriyeti, fikir namusu, vicdan hürriyeti, vicdan namusu varsa en yüksek televizyon organlarının ekranlarına çıkarsınlar, bütün bu konuları konuşalım. Kur'an'ı konuşalım. Elimizde Kur'an gibi bir kaynak var. Yeryüzündeki bütün susuzları doyuracak, bütün biçarelere derman olacak, bütün felaketlere çözüm olacak Allah'ın kelamı, kitabı var. Lakin bu kitapla olan hayati bağlantımız kopmuştur. Geçen ders anlattım, Kur'an nerede, biz neredeyiz? Bakın bütün bunları açıklıyor Kur'an. Bir memleketi yok etmek istersek, o ülkenin başındaki yöneticilere, amirlere, hakimlere, sahibi servet olan zenginlere emrederiz ki İslam'ı uygulayın, namazınızı kılın, zinayı önleyin, kumarı önleyin, fuhşu önleyin, faizi önleyin, rezaleti önleyin diye emir göndeririz diyor Hazreti Allah. Nerede? Kur'an-ı Kerim'de. Bütün bu emirler Kur'an'da.
Böyle başlıyor kanun. Değişmez kanun. Bu emirlerle muhatap tutarız. Bu emirlerle onları mükellef tutarız. Efendiler, dini celili İslam hakikaten incelerseniz, araştırırsanız göreceksiniz ki İslam'ın farzları, vacipleri, sünnetleri, müstahapları, haramları, mekruhları, müfsitleri, mübahları evvela zengin tabakayı alakadar ediyor. Zengin tabaka. Evvela selahiyet sahibi insanları alakadar ediyor. En azından hepiniz biliyorsunuz İslam'ın şartı diye ilmihal kitaplarında açıklandığı üzere İslam'ın şartı 5'tir. Kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac, zekat. Gayet basit şekilde sıralandığı takdirde namaz, oruç, hac, zekat. 5 şart. Bu 5 şartın, en azından bu 5 esasın, 5 şartın yerine gelmesi